Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda düz zaman rölesi ile ters zaman rölesi yapmayı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada Q0 bir tane makinamız var. Bu makinamız ters zaman rölesi yani ters zaman rölesi oluşturduğumuz için bu makinamızın hemen çıkış vermesi lazım. Çünkü sinyal aldığı an ters zaman rölesi çıkışı gerçekleştirir. Bu belirlenen süre kadar çıkışı verir. Sonrasında motor veya neyi çalıştırıyorsak o durur. Bu yüzden biz T1Q yani T1 düz zaman rölesine bağlı bir normalde kapalı kontağı kullandık burada. Şimdi buradan S0'a inceleyelim isterseniz. S0'a bastığımız zaman buradan enerji geçecek. 5 saniye süreyle gördüğünüz gibi ters zaman rölesi gibi enerji aldı. Ve bu çıkışı verince T1Q normalde kapalı olduğu için açıldı. Yani düz zaman rölesi ile ters zaman rölesi elde etmiş olduk. S1'e basarsak da bu bizim kendi manuel kapatma işlemimizi sağlayacak.